Merhaba. Bu derin dalışımıza hoş geldin. Bugün elimizde felsefi bir metin var ve e, çok temel bir soruya odaklanıyoruz. Zaman nasıl akıyor? Yani düz bir çizgi gibi mi ilerliyor yoksa bir çember gibi mi dönüyor? Evet, bu basit gibi görünen ayrım aslında şey tanrı anlayışımızdan evrenin başlangıcına, ahlaka hatta hayatın anlamına kadar pek çok büyük konuya etkiliyor. Kesinlikle. Görevimiz de bu metindeki ana fikirleri e, damıtmak biraz. İki temel zaman anlayışını karşılaştıracağız değil mi? Aynen öyle. Bir yanda İbrahimi geleneklerdeki çizgisel zaman var. Hani bir başlangıç, bir de son var. Diğer yanda da Vedik kültürlerdeki gibi sonsuz döngüler, kendini tekrarlayan bir zaman. Evet, kaynak bu ayrımı bayağı net koymuş. Bir tarafta yaratılış var. Sonra olaylar gelişiyor ve ahirette bitiyor. Ok gibi yani. Doğru. Diğer tarafta ise evren sürekli var oluyor, yok oluyor. Belirli bir başı sonu yok gibi. Döngüler halinde devam ediyor. Birincisi Bizim daha aşina olduğumuz yaratılış modeli. Yani belirli bir başlangıç, belirli bir son. Aynen. Kaynağa göre bu durum mantıksal olarak hani dışarıdan bir müdahale gerektiriyor gibi bir yaratıcı fikrini akla getiriyor. Anlamda genelde o çizginin sonuna, sonrasına erteleniyor. Anladım. İkincisi neydi? İkincisi antik Yunanda falan da görülen ezeli ve ebedilik. Yani başlangıç yok, son yok, evren hep vardı. Yaratılış anı gibi bir şey yok bu modelde. Üçüncüsü de sanırım bu döngüsel olan değil mi? Hatta e, modern fizikle de bağlantı kuruluyordu sanki. Kesinlikle. Üçüncü senaryo, döngüsel zaman. Evrenin sürekli genişlediği, belki çöktüğü, sonra yeniden doğduğu, sonsuz bir devinim hali. Metin burada şeyi de belirtiyor, Roger Penrose gibi bazı modern fizikçilerin de benzer kozmolojik döngü modelleri önerdiğini. Vay canına. Yani bu sadece eski bir felsefi fikir değil. Değil değil. Çağdaş fizikte de yankıları var. İşte burası gerçekten hani zihni zorluyor. Zamanın döngüsel olduğu bir evren. Bu düşüncenin felsefi sonuçları ne olurdu peki? Eğer her şey e, başa sarıyorsa bu bizim o en temel inançlarımızı nasıl etkilerdi? Kaynak tam da bu noktada e, derinleşiyor ve sonuçlar gerçekten çarpıcı. İlk ve belki de en sarsıcı olanı dışsal bir yaratıcı tanrı fikri zayıflayabilir. Nasıl yani? Gerek kalmaz mıydı? Şöyle, döngüsel bir evren kendi kendini var ediyor olabilir. Hani otopoesis deniyor ya felsefede, kendini yaratma. Dış bir iradeye ihtiyaç duymadan kendi iç dinamikleriyle işleyen bir sistem. Belki tanrı fikri yok olmaz ama dönüşür. Hani süreç tanrısal görülür, panteizm gibi. Anlıyorum. Kim başlattı sorusu yerine sistem nasıl işliyor sorusu öne çıkıyor gibi. Peki ya son? Başlangıcı olmayan döngünün sonu da yoksa dinlerdeki o ahiret kavramı, anlam arayışı ne olacak? İkinci önemli çıkarım tam da bu. Ahiret kavramı temelden sarsılır. Yani sonsuz bir döngü varsa ölümden sonra gidilecek ebedi bir yer fikri biraz şey, anlamsızlaşıyor. O zaman anlam nereye kayıyor? Anlam yaşamın sonrasına değil de döngünün kendisine, şimdiki ana, doğayla uyuma odaklanırdı muhtemelen. Yani anlam ertelenmez, burada ve şimdi bulunur. Lakin temeli ne olur? Neden iyi olalım ki? Üçüncü ilginç sonuç da bu. Ahlak anlayışı değişebilir. İyi ve kötü, yaşam ve ölüm gibi karşıtlıklar mutlak kategoriler olmaktan çıkıp döngünün doğal, birbirini tamamlayan parçaları olarak görülebilir. Ahlak da o nihai hesaptan çok bu döngüsel akışla uyum içinde yaşamak, dengeyi gözetmek falan anlamına gelebilir. Yani zıtlıkların birliği gibi bir şey mi? Aynen. Bu da bizi dördüncü bir sonuca bağlıyor aslında. Hani madde ruh, dünya öte dünya gibi ayrımlar yani dualizm yerine her şeyin tek ve birbiriyle bağlantılı olduğu bir bütünlük fikri yani monizm güçlenir. Anlıyorum anlıyorum. Kaynağın yazarı da tüm bu karşılaştırmadan sonra kişisel bir yorum yapıyor sanırım değil mi? Metnin sonunda evet evet yazar şey diyor hani çizgisel zaman ve yaratıcı tanrı anlatısını biraz fazla insan merkezci bulduğunu söylüyor. Ama tamamen anlamsız bir evren fikrine, nihilizme de katılmıyor. Döngüsel zaman fikrine kanıtlanmış olsa bile felsefi olarak daha şiirsel bulduğunu ifade ediyor. Daha tatmin edici gibi gelmiş ona. Özetle yani zamanı nasıl gördüğümüz bir ok mu, bir tekerlek mi? Bu sadece fizik sorusu değilmiş. Bayağı tanrı anlayışımızı hayatın anlamını, ahlakı, her şeyi etkileyen felsefi bir eksen seçimi gibi. Kesinlikle öyle. Kaynak bize şunu gösteriyor. Çizgisel model bir yaratıcı bir ahiret vaadi sunuyor. Döngüsel model ise daha çok içkin bir anlam, doğayla bütünleşme, her şeyin birliği yani monizm gibi farklı kapılar aralıyor sanki. Ve bu derin dalıştan sonra sana da düşünmen için şu soruyu bırakalım o zaman. Eğer evren gerçekten sonsuz döngülerden ibaret olsaydı, her anın sonsuz kez tekrarlandığı böyle bir gerçeklikte senin bireysel varlığın için, hayatının anlamı için bu ne ifade ederdi? Tekrar eden bir desende kaybolmak mı olurdu bu? Yoksa her döngüde yeniden var olmanın getirdiği farklı bir anlam mı bulurdun acaba?